Üf, açmayacağım işte, rahat bırak beni ya. Üf, okumasana Suna. Okuma. Ne aptalsın ya. Aptal ya. Ay, nasıl okumayayım ki? Ha, kapıda. Niye kapıda ki? Of. Ay, niye ya? Öf ya. Hı. Saatin kaç olduğunu farkında mısın? Uyuyordum neredeyse. Ne gülüyorsun?
Sen yatarken ruj mu sürüyorsun?
Ev halimle dalga geçmeye mi geldin Nejat?
Neden gelmedin? Hayri ile konuştum, kulübe geleceğini söylemişsin. Ve telefonlarım niye açılmıyor?
Geliyordum. Sonra yarı yolda vazgeçtim. Telefonda şarjdaydı, duymadım işte, o kadar.
Peki neden yüzüme bakmıyorsun? Peki niye gözlerini kaçırıyorsun?
Nejat lütfen.
Yalan söylediğin için olabilir mi? Sen böyle gözlerini kaçırıp yalan söylemeye devam edersen ben de saçlarımla oynayabilirim. Güldürdüm seni. Ben sana her şey yoluna girecek diyorum. Bana inan diyorum. Sen ne yapıyorsun? Ortadan kayboluyorsun. Oldu mu şimdi?
Nejat çok yorgunum ve çok uykusuzum. Buraya kadar gelmişsin, zahmet etmişsin. Çok sağ ol. Ama izin verirsen ben artık uykuma kaldığım yerden devam etmek istiyorum, tamam? Hadi iyi geceler.
Suna, hiçbir yere gidemezsin.
Bu arada çok yakında sana bir sürprizim olabilir.
Nejat gerçekten sürpriz falan istemiyorum. Hayatımda zaten yeterince sürpriz var şu an. Ben zaten senin buraya neden geldiğini de biliyorum. Gelip bana senin sorunun ne diyeceksin yine. Sorunum ne tam olarak öğrenmek ister misin?
Hı hı, İstiyorum.
Ben çok yanlış bir yola saptım. Ve bu tamamıyla benim hatam. Ne seninle ne de ailemle hiçbir alakası yok. Sadece şu an biraz kendimle baş başa kalmam gerekiyor. Çünkü bu sadece benim kendi kendime çözebileceğim bir sorun. Anladın ve senin yapabileceğin hiçbir şey yok. O yüzden şu an lütfen git çünkü babam kahvede ve her an gelebilir, tamam mı? Dokunma.
Ağlama lütfen. Her şey yoluna girecek.
Bak ben bunun üstesinden kendim geleceğim, tamam mı? Her şey eskisi gibi olacak ve Kayra'ya asla yansıtmayacağım. Ama şimdi babam her an gelebilir, bizi kapının önünde bu şekilde görmesin. O yüzden lütfen git, tamam mı?
Of sorma Melis. Öyle tek başıma ortada kaldım. Hakikaten yani benim için unutulmaz bir gece oldu. Neyse canım sonra konuşuruz. Tamam sağ ol. İyi geceler.
Hande Hanım, e, Aylin Hanım'la Nejat Bey arasında bir tatsızlık mı oldu?
Hayır nereden çıktı şimdi?
Ee, Aylin Hanım mekanı koşar adım terk etti de.
Aylin oraya mı gelmiş?
Evet.
Nejat da o yüzden çıktı yani.
Efendim?
Sana demedim, sen yola bak.